Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira, velhamdülillahi kesira, ve subhanallahi bukreten ve asila. Ma naharatin nehairu ve tafe bil beyti zair, ulaike yu'tevne ecrahum merrateyni bima saberu, kebbirullaha tekbira. Subhanellezî ceale hâzel yevme îden su'âlâ, kebbirullâhe tekbîrâ. Kâle yâ ebeti if'al mâ tu'meru setecidunî inşâallâhu mine's-sâbirîn. Kebbirullâhe tekbîrâ. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Len yenâlellâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhut takvâ minkum. Sadakallâhul azîm. Bizi yoktan var eden ve bize bir bayram sevinci daha lütfeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti İbrahim'in sadakatini, Hazreti İsmail'in teslimiyetini ebedi bir bayrama dönüştüren Efendimiz'e salat ve selam olsun. İslam'ın şeairinden olan bayram namazını eda etmek üzere burada toplanan aziz kardeşlerim, bayramınız mübarek olsun.
Aziz müminler, Yüce Rabbimiz okuduğum ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan yalnızca sizin takvanızdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Ademoğlu kurban bayramı günlerinde Allah katında kurbandan daha hayırlı bir amel işlemiş olamaz. Aziz kardeşlerim, içerisinde pek çok güzellikleri ve hikmetleri barındıran Kurban Bayramı'na bir kez daha ulaşmanın huzurunu, sevincini ve bereketini hep birlikte yaşıyoruz. Kurban Bayramı bizlere İslam'ın beş temel ibadetinden hac ibadetini ve Rabbimize yakınlaşma vesilesi olan kurban ibadetini hatırlatır. Hac, kurban ibadeti ve bayram bizleri Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail ve ailesinin hayatına götürür. İslam tarihine ve Efendimizin örnek hayatına götürür. Aziz müminler, Kurban Bayramı'nda hac ibadetini ifa etmek eden milyonlarca kardeşimiz Beytullah'a, Arafat'a akın ederler. Allah'la olan misaklarını yenilerler. Bütün dünya Müslümanları olarak bizler de bayramda kurbanlarımızı Allah'ın adıyla keseriz. Böylece tevhid inancımızı, kulluk şuurumuzu tahkim ederiz. Hacdaki kardeşlerimiz kefeni andıran ihramlarıyla, en içten yakarışlarıyla Allah'tan başka sığınılacak bir merceğin bulunmadığını, dünyevi tutku ve isteklerin geçici olduğunu, kurtuluşun ancak takvada olduğunu ikrar ederler. Bizler de kurbanlarımızla asıl olanın Allah'a yakınlık olduğunu, bütün varlığımızı onun yolunda adamaya hazır olduğumuzu gösteririz. Aziz müminler, her yıl gelen Kurban Bayramı barışın, esenliğin, birlik içinde duanın, yakarışın bayramıdır. Bu bayram her türlü farklılığı bir kenara bırakarak eşitlenmenin, kendini bilmenin, tefekkürün, tezekkürün, yenilenmenin bayramıdır. Bu bayram zihinleri arındırmanın, gönülleri durultmanın büyük bir dirilişin bayramıdır. Bu bayram nefsi terbiye etme, hiç kimseyi incitmeme gayretinin bayramıdır. Bu bayram sabrı ve şükrü kuşanmanın, varoluşumuzun hikmet ve gayesini bir kez daha anlamanın bayramıdır. Bu bayram İslam'ın şeairini ve geçmişi idrak etmenin, yoksula, yalnıza, kimsesize yaklaşmanın, çaresize çare olmanın bayramıdır. Aziz kardeşlerim, bayramlar Bize daha çok kenetlenmemize, kardeşlik hukukunun gereklerini hakkıyla yerine getirmemize vesile olan zaman dilimleridir. Bayramlar, birlik ve beraberlik duygularının, paylaşma ve infakın zirveye çıktığı günlerdir. Bayramlar, kah sevinç, kah hüzünle akıp giden hayat yolculuğumuzda Rabbimizin bizlere lütfettiği huzur ve neşe mevsimleridir. Öyleyse geliniz, bayramı bir gönül kazanma seferberliğine dönüştürelim. Anne babamızın, kardeşlerimizin, komşularımızın yüzünü güldürelim. Yoksullara, yaşlılara, kimsesizlere, boynu büküklere, hasta kardeşlerimize bayram sevinci yaşatalım. Kırılan kalpleri, darılan gönülleri bayramın bereketi ve güzellikleriyle mamur edelim. Kardeşliğimize, bayram sevincimize engel olan dargınlıkları, küskünlükleri, çekişmeleri, her türlü olumsuzluğu ortadan kaldıralım. Unutmayalım ki birbirimize sunduğumuz her bayram hediyesi bizi Rabbimizin rızasına ulaştıracaktır. Birbirimize sunabileceğimiz en güzel bayram hediyemiz ise kalbimizin derinliklerinden gelen selam ve dualarımız, tebessüm ve ziyaretlerimiz olacaktır. Aziz müminler, hutbeme son verirken aziz milletimizin, yurt dışında yaşayan millet varlığımızın, gönül coğrafyamızdaki kardeşlerimizin ve alem-i İslam'ın kurban bayramlarını canı gönülden tebrik ediyorum. Kurbanlarımızın makbul, bütün kardeşlerimizin haccının mebrur, bayramlarımızın mesrur olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ve gâle aleyhissalâtu vesselâm, ettâibu minezzembi kemen lâ zenbe leh, estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh ve eselüllâhe li ve lekumut tevfîk. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyhi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah'ım İslam ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımız ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphe yok ki sen duaları işiten ve kabul, kabul edensin. Amin. Ve kulil hamdülillahi'llezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mulki ve lem yekun lehu veliyyun minez-zulli Ve kebbiru tekbira.